Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizinle birlikte PUBG Mobile'de yeni güncelleme tanıtımı yapacağız. Güncellemenin ismini gene unuttum ama işte Transformers güncellemesiydi herhalde. Nasıl unuttum ben yani. Vallahi ismini tam bilmiyorum ama Transformers güncellemesi olabilir. Evet, biraz söyleyemiyor olabilirim ama siz takılmayın. Çünkü çok söylememişimdir hayatımda. Bakalım şimdi bir bölgeye atlayalım. Güncellemede güzel şeyler geldi. Megatron falan geldi. Ben bir tek Megatron'u gördüm. Optimus Prime'ı bir defa gördüm. Onda da zaten ölmüştüm. Öldüğünde ekran değişiyordu. Orada gördüm. Evet. Tabii. Ses. Bakın böyle bir animasyon var. Ben o animasyonu atlamaya tıklamışım. Normalde oradan bir silah falan çekiyor. Bir hareket yapıyor. Öyle güzel bir animasyon. Bakalım. Uçak kaplamasını da çok görüyorum ya. Yani herhalde uçak kaplaması şimdi uçak kaplaması. Kaplan köpek uçak kaplaması mı? Herhalde bu sezonun Royal Pass'ında gelen uçak kaplaması mı bilmiyorum. Herkes de bunu görmeye başladım. Şimdi hangisine gitsek? Bu var, bu var. Buna gidelim ya. Bakın, bakalım yanlış bilmiyorsam arkadaşlar. Optimus Prime ben hiç görmedim yani. Ama Megatron tarafından öldürülmeye çalıştı. <laughs> Megatron tarafından öldürülüyordu az kalsın. Tank herhalde Megatron. Vallahi tam bilmiyorum. Kusura bakmayın, bilenler yoruma yazsın. Ben zaten hayatımda hiç Transformers izlememişimdir. Yani bilmiyorum yani. <laughs> Bildiğim kadarıyla, oyunda gördüğüm kadarıyla Megatron hem tank hem de böyle neydi, otobot muydu? Şimdi şey yapacaklar. Lan ne, hiçbir şey bilmiyorsan yapmayın arkadaşlar. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Neyse, niye bunun üstüne kaldım. Neyse işte arkadaşlar. Hem tank hem de normal böyle Megatron görünümü işte. Ne diyeyim, anlar mısınız? Anladınız siz hadi. <laughs> O görünümde olabiliyor. O görünümdeyken yani insana benzer görünüm diyelim. Şimdi Transformers sistemler yazacak. Lan oğlum bunun adı öyle değil yapacaksınız biliyorum. <laughs> İnşallah öyle şeyler gelmez yoruma. Ama gerçi gelse güzel olur. <laughs> Gelse ben öğrenirim arkadaşlar. Doğru adını siz yazın. Diğer videoda onu kullanayım. Çünkü az önce anladığınız kadarıyla ben bilmiyorum. Siz yazın onun doğru adını. Ben diğer Livik videosunda onu kullanayım. Transformers izleyicilerini yoruma bekliyoruz. O doğru adları yazsınlar. Bir daha böyle konuşamamazlık yapamayayım. Yapamam. Ben zaten konuşmayı bilmiyorum. O değil de öleceğiz şimdi ya. Adam falan mı? Ha, adam.
Bakalım. Oo, ilk defa kolum var. <laughs> Kol bozuk arkadaşlar. Arkadaşlar silahın dürbününden öyle oluyor. Gerçi adam vurdum lan, ben ne yapıyorum hala? Adam vuramamaya alışkanım ya. Silahın dürbününden oldu diyorum hemen. Hemen suçlamaya hazır. Bu arada kozmik kaykay geldi. Güzel kaykay. Severim kaykayı. Ben güncellemeyi tanıtmayı unuttum. Sabahtan beri konuşuyorum boş. <laughs> Gerçi güncellemeyi tanıtmaya çalışıyorum ama hiç Transformers izlemediğim için bilmiyorum. Bakalım mesela hamburger mi bu? Kozmik burger. Kozmik kozmosun de. <laughs> Ben bir de Kurtlar Vadisi'ndeki o kozmos biliyor. O evren demek değil miydi ya? Vallahi kozmik ne bilmiyorum. Hiçbir şey de bilmiyorum diyeceksiniz. Abi ben anlamadım. Bir şey anla abi, sen de hiçbir şey anlamıyorsun. Böyle onu da anlamam. Aa, burada kaykaylar var. Kaykaylar alınıyor mu? Yok ya. Süs bunlar alınmıyor. Bakalım. Bakın böyle binme diyorsunuz. Şöyle gidiyor. Bak ben yanlışlıkla takviyeye tıkladım. O yüzden kalkan açtı. Bir de şöyle iki kere zıplarsanız şu yandaki serbest süzülme var. Şu an bölgedeyiz diye üstünde çizik var. Bölgeden çıkınca gösteririm size. Şimdi ortaya gidelim. Gerçi orta daha açılmamış. Ben buraya ilk geldiğimde Optimus Prime buradan alınıyor zannediyordum. Ama herhalde haritanın farklı bir yerinde çıkıyor. Ben de arkadaşlar güncellemeye en fazla bir 3-4 kere oynamışımdır yani 4 maç atmışımdır. Bir gün bir tane maç attım keşif amacıyla. Bir de bugün kendim bir tane maç attım. Bir Royal Pass görevlerini bir yapayım dedim. Sonra ALF geldi. ALF ile de bir iki maç attık. 4 ediyor herhalde. Bu da bu moddaki 5. maçım herhalde. Öyle bir şeydi sanırsam. Yani uzun zamandır video atmıyordum çünkü biraz internet sıkıntıları hocam. <laughs> Yani video çekecek internet, bir de yaka mikrofonundan uzaklaşmış olmak, dur yaka mikrofonu ölüyor. Yaka mikrofonundan biraz uzaklaşmış olabilirim, evet. <laughs> Kesinlikle yaka mikrofonumu yanıma almayı unutmadım. <laughs> Yok arkadaşlar, öyle bir şey. Yani internetim yoktu arkadaşlar, o yüzden video atamadım. Ama şimdi tabii geri kavuştuk internet. İnterneti bulduğum gibi video atıyorum bakın. Daha bugün geldim. Bugün geldiğim gibi video atıyorum. Nerede geldim? Saat 5'te eve geldim. Ay, videoya başladım. Saat 5'te eve gel. Yo arkadaşlar, saat kesinlikle bu değil. Ya, saati göstermeseydik keşke. <laughs> Yani arkadaşlar yani. Aha bir şey var. Yani biz ne mi yaşamayalım? Nasıl video atacağım bir yaşamazsam size? He? <laughs> Ben öyle ne konuşuyorum ya?
İncelemeyi tanıtacağız. Konuşmaktan tanıtamıyoruz. Gerçi konuşmasam nasıl tanıtacağım? Hayat çok karışık. Şimdi ne yapalım? Optimus Prime'ı görelim, Megatron'u görelim. Optimus Prime zaten gözük bir kere gördüm. Ama Megatron'u çok gördüm. Hatta kafama bir tane şey attı. Yuvarlak bir şey attı kafama. Unutmuyorum. Beyin felci geçirdi. Arabayla böyle Optimus gittim Megatron'un yanına. Ama böyle Megatron'un aramızda böyle bir 50 metre vardı. Ama görebiliyordu Megatron'un içindeki adamlar. Adam bir indi Megatron'dan, ateş etmeye başladı. Ben de ne oluyor dedim ya. Ama adam da öyle yani boşa sprey atanlardan değil. Full ES atmaya çalıştı. O yüzden biraz geç öldürdü. Ben bunu konuşurken adam öldürdüm. O yüzden geç öldürdü. <laughs> O yüzden biraz geç çıktı, sıktı yani. Beni bot zannetti herhalde. Telefon kasıyordu. İnternetim azdı. O yüzden yavaş yürüyordum. O yüzden beni bir bot zannetmiş olabilir. O yüzden yani çok taramadı. Ben de tabi Optimus Prime tanktı. Optimus Prime ne alaka ya? Megatron tank formundaydı. Sonra birden Megatron'a dönüştü bu. Böyle eli kolu bacağı çıktı. Şimdi diyeceksiniz ki sen bu oyunu oyna. <laughs> Öyle eli kolu bacağı falan çıktı işte. Sonra kafama bir tane böyle mor bir şey attı yuvarlak. Pat diye. Canımın yarısı gitti. Sonra ben kaykayı aldım, arka kapıdan kaçıyor yaptım. <laughs> Bu arada şu kozmik çekirdekler şu kaykayınızı gösteriyor, güçlendiriyor. 3 tane kozmik çekirdek lazım herhalde. 2 tane de olabilir. Bilmiyorum. Herhalde 2 tane ya. Seviye 1 geliyor. 2 tane kozmik çekirdekle level atlattırıyorsunuz. Yani öyledir. Bölgedeki tek kişiyim. Şu geçit kapanmadan bir geçite gidesim var. Gideyim bari. Tabii yakınlarda geçit varsa hemen size geçidi de gösterelim. Başka ne geldi ki yani? Biz Optimus Prime'la Megatron'un özelliklerini okumayı unuttuk. Biz değil, direkt ben unuttum. <laughs> Mesela videoda okumayı unutmuş olabilirim. Ama oyunu oynarken de unutmazsın be kardeşim. Zaten birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için arkadaşlar, birlikte okuruz. Ben sizinle okumak için okumadım. Yani sınıfta kalmadım arkadaşlar. <laughs> Optimus Prime diyor. Tır biçiminde. Evet. Optimus Prime tırdı. Yani gece karanlığı. Tamam söylemişim. <laughs> Optimus Prime tırdı. Megatron'da tanktı. Onu tutmadı gençler. Tam tersiydi nasıl? <laughs> Megatron tank mı bilmiyorum ki. Ben bir Optimus Prime'ı biliyorum aha. Bu iş burada bitecek. Megatron. Evet, doğru söylüyormuşum. Megatron konuşuyor. Prime hala nefret ediyorum. Ne Prime dedim değil mi ben? Prime'di o.
Prime ayar nefret ediyorum. Prime, Optimus Prime. Prime diye okudum ya. Süzülmeyi de göstereyim. Böyle zıplıyorsunuz, sonra böyle süzülme diyor. Ya böyle el hareketleri yapıyor ya da kaykayı eline alıyor. Demiş hareketler yapıyor. Devişli, ben niye öyle söyledim? Bakalım arkadaşlar, görüyorsunuz Megatron mor, Optimus Prime'a benzeyen o şekil ne öyle? Optimus Prime mı? Megatron'un şekli güzel de Optimus Prime'ın şeklini yapamamışlar. O mavimsi şey de Optimus Prime yani, anladın mı? <laughs> Anladın mı? Bu arada geçit kapanmış arkadaşlar. Ben Megatron'un üstünden uçmaya gidiyorum. Tabi benzin yeterse. Oğlum mazot kattırmayı unutmuşsunuz buna. Neyse. Petrolden kattırırız ya. Yakınlarda bir petrol aranıyor. Şurada bir petrol görüldü. Zaten benzin bedava arkadaşlar. Türkiye'de PUBG'de yaşıyoruz. <laughs> Gidiyorduk arkadaşlar. <laughs> Gidiyor kendisi. Benim adam da nasıl sürüyor? Birinci şahsa bir geçelim. Allah Allah. Oğlum, bu şeyin direksiyonunun böyle olduğuna emin miyiz ya? Direksiyonun hiç şu göstergelerle bağlantısı olduğunu inanasım gelmiyor. Bakın sağda saatte 60 diyor, gösterge sıfırı gösteriyor. Yapamamışsın PUBG, beğenemedim. Yakıştıramadım. Ora bir 120 göstermesi lazım da 60'taki. 60'ta yavaş yavaş gidiyoruz. Optimus, acaba bunlar kim alıyor ya? Birinin kafasına mı atıyor? En yakın kişi mi gidip alıyor? Ben anlamadım. Hiç bana yakın atmadı bugüne kadar Megatron ya da Optimus Prime'ı. Orada Optimus Prime'ın işareti niye bu kadar değişik ya? Abi normalde öyle mi işaret arkadaşlar? Ben bilmediğim için acil iniş yapacağım bir de. Ali Efe bana bir kere şey demişti. Böyle çakılırsan araba patlar. Ay, planör patlar demişti. Ben de inanmamıştım tabii ki de. Sonra bir gün Ali Efe ile oynuyoruz. Ben de inanmadım. Sonra dik yere çakıldım. Hem duman çıktı hem de böyle durdu. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Eğer ben de bir maç atıyorsanız kesinlikle arabayı ya da böyle uçağı falan bana sürdürmeyin. Araçları bana sürdürmeyin arkadaşlar. Bakın bunu her videomda söylüyorum. Benim elime böyle araçlar, buggy'dir, uçaktır, UAZ'dır, özellikle drift atan arabayı vermeyin. Niye? Çünkü ben 2 saniyede o arabayla takla atar öldürürüm. <laughs> İkimizi de. Yani buradan sesleniyorum. Benimle maç atın. Belki aranızdan birini arkadaş ekleriz. Onunla maç atarız falan. Video çekeriz. İşte o kişiye sesleniyorum buradan. Öyle bir şey yaparsak. Sakın bana araba sürdürtme. Kendin sür arabayı. Yoksa o planör ve daha önceden Sanhok'ta yaşanan drift atan araba, yani turuncu araba kazasından sonra bana araba vermek istemeyebilirsin.
Çünkü herkes öyle istiyor ama ben kullanıyorum. <laughs> O değil, o kalkan ne ya? Aa, kalkan açmışlar. Kalkana gidiyoruz. Au. <laughs> Bunlar acaba birbirleriyle mi savaşıyorlar? Abo, arkadan sıkıyorlar. Kaç kaç. Dön dön. <laughs> O değil arkadaşlar. Bu güncellemenin ilk turuydu işte. İlk turuydu. O ikinci turuydu. Ben bıçakla 1v4 attım dersem inanın. <laughs> İster inanın ister inanmayın arkadaşlar, ben attım ama. Bu arada inanmayabilirsiniz yani. Zorlama yok ama inanmayan gelsin. Yani zorlama yok arkadaşlar. Ama ben anlatayım gene. İster inanın ister inanmayın. Ben şimdi böyle gidiyordum. Araba takla. <laughs> Durun arkadaşlar, sonra anlatacağım onu, şu an çok yaklaştık. Abi o bir de bu Tokilerde savaş yapıyorlar. Ama ben bu kalkandan içeri girebiliyor muyum? Aa, kalkanı elleme işareti çıktı. Abo, içeri girebiliyormuşum. Ben bunu bilmiyordum. Aa, Optimus Prime ne yapıyorsun? Optimus Prime ne yapıyorsun? Ben seni arkadaş zannetmiştim. Arkadaş değilmiş. Sen benim arkadaşımdın. Ben o kadar hediye vermiştim. Megatron'u öldürmüş. Megatron'u öldürmüş. Tüm bilinç varlıkları. Lan Optimus Prime'la mı düşman? Lan ben Optimus Prime'ı düşman bilmiyordum. Yakışmadı Optimus Prime. Yakıştıramadım. Çok ayıp. Çok ayıp. Ben o kadar senin yanına geldim seni görmeye. Sen bana böyle yaptın he. Ayıp lan sana baba. Olmadı bu. Bir dahaki videoda arkadaşlar Megatroncu olacağım derseniz inanmayın çünkü ikisi de şey çıktı. Yani affedersiniz de yani ikisi de beni öldürmeye çalıştı. Hatta Megatron öldüremedi, Optimus Prime öldürdü. Olmaz bu, özgürlük için hücum. Haydır kardeş, ben seni hapse mi attım? <laughs> Neyse arkadaşlar, ben çok konuşmadan bitireyim videoyu. Çünkü Optimus Prime'a ben sonra haddini bildireceğim. Ya da o bana baltasıyla vuracak. Neyse. Ben videoyu bitireyim gene. Çok konuşmaya gerek yok. Hatırlatmamı yapıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hatırlatmamı yapıyorum. Kanala abone olmayı mutlu etmiyorsunuz. Like atarsanız bölümden gelmesine hemşire olursunuz. Bildirim açarak yepyeni videolara haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.